Evet. Bugün Cadılar Bayramı. Ve ne yapacağımı biliyorum. Bakalım siz en kostüm taktınız bakalım. Efsane efsane. <laughs> Anladın mı? Evet anladım da bu çok komik değil, tamam mı? Ey merhaba pembe canlı. Şeker falan istiyor musun? Bak al bakalım, al bakalım. Cedi aklından ne geçiyordu lan senin? Aa, evet alın çocuklar, size şekerleme veriyorum. Bugün Cadılar Bayramı, alın istediğiniz kadar alın. Ey Todd, bunu ne yapıyorsun be? Hadi bugün Cadılar Bayramı parti mi yapacağız? Evet dostum, bugün parti yapacağız. Sen bilmiyorsun, efsane efsane. Aa geliyor işte. <laughs> Geldi geldi işte. Aa, bu ne böyle? Ne yapacağım acaba? <laughs> Ha neyse. Efsane efsane. Bakalım ne yapacağım acaba? Ha iyi iş tattım gerçekten. Bunu uzak durun serseriler.